Hoş geldiniz kanalıma. Bugün nefis bir yaz türlüsü hazırlıyorum. Evet, etli bir yaz türlüsü hazırlıyorum arkadaşlar. Bugün patlıcanlar, bamyalar, taze fasulye, biber, patates, soğan, ondan sonra kabak, sarımsak, soğan, hepsi domates, hepsi bahçemden. Onları böyle güzel yıkadım. Ve evet, hepsi de suni gübre kullanmadan arkadaşlar yetiştirdim ürünlerimi. Ondan sonra hemen de işlemime geçmek istiyorum. Evet, bugün etli bir yaz türlüsü hazırlıyorum arkadaşlar. Etli bir yaz türlüsü. Hepsi doğrandığı için hepsini böyle hemen tencereme alıyorum. Bugün bir yaz türlüsü hazırlıyorum etli tarafından. Güzel sebzelerimi hepsini tencereme aldıktan sonra kenarda haşlanmış etim vardı. Onu da aldım tencereme. Salçayı kattım arkadaşlar. Salçayı kattıktan sonra tuz atıyorum. Tuzu da serpiştiriyorum böyle. Yeterince tuz atıyorum. Yani bir yemek kaşığı tuz zaten buraya idare olur arkadaşlar. Gerçi kabakla patates var. Onlar tuzu çekerler. Kendi yetiştirdiğim sebzeler patlıcan, kabak, domates, biber, bamya, taze fasulye, sarımsak, soğan, patates hepsi kendi. Salçamı attım, etimi attım, haşlanmış etim var bir parça. Onları da kullandım. Tuzumu attım ve sıvı yağımı da atıyorum. Alabildiği kadar bir sıvı yağ kullanacağım. Ondan sonra bu da yeter zaten. Ve 5 su bardağı da soğuk su katıyorum. Tenceremin kapağını kapatıyorum. En az 40 dakika pişiriyorum arkadaşlar. Evet, yavaş yavaş ocağa geçiyorum. Evet, 40 dakika pişirdikten sonra yaptığım etli yaz türlüsü, kendi yetiştirdiğim sebzelerden hazırladığım yaz türlüsünü pişirdim arkadaşlar. Ve sunum için de size göstermek istedim. Evet, Ramazan Sözer'le Özel Tatlar'da bugün nefis bir etli yaz türlüsü hazırladım ve kendi yetiştirdiğim doğal ürünlerle gerçekleştirdiğim bir yaz türlüsü. Hoşçakalın, yeni bir tatta görüşelim.